Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Şöyle bakın, bugün yanmış bir çaydanlık temizleyeceğiz. Bu çaydanlığı ben içerisinde su varken ocakta unuttum. Bir geldim ki bu şekilde kireçlenmiş, yanmış, bu etrafları böyle bu şekilde leke olmuş, böyle kararmış. Ben de açıkçası hani birkaç gün temizlemedim. Hani yemek yaparken vesaire hep ocağın yanında bir kenarında duruyordu. Öyle olduğu için de bakın şöyle çok yağlanıverdi. İçerik için hani <laughs> buna göz yummak zorunda kaldım. Ama artık bir temizlenmeyi hak ediyor diye düşünüyorum. Şöyle ki çok basit ve kolay bir yöntem ile bunu temizleyeceğiz. Bakın şöyle göstermek istiyorum. Yanıklarını, şöyle yağlanmışlığını ve şöyle kireçlerini. Bunların hepsini bir taşla 3 kuş mu diyeyim, 5 kuş mu diyeyim artık <laughs> kolay bir şekilde tek bir seferde halledeceğiz. Şimdi hemen videoma geçmek istiyorum. Şöyle bakın, kaynamakta olan bir suyum var. Ben altını kıstım. Şöyle göstereyim. Bakın ben altını kıstım. Ne yapacağım? 2 yemek kaşığı kadar limon tuzu ekleyeceğim. Şöyle bir saniye. Tek elle olunca böyle oluyor. Evet, şöyle benim limon tuzları niyeyse bir müddet bekledikten sonra böyle bembeyaz bir hal alıyor. Şöyle bunu koymak istiyorum. Altını kesinlikle kısmanız gerekiyor. Çünkü taşıyor gerçekten. Çok fena bir taşma oluşuyor. Yani ocağınız batıyor o derece. Ocağınız batmasın. Hemen ikinci kaşığı da alıp geleceğim. Alabilirsem. Şöyle ikinci kaşığı da aldım. Benim ikinci kaşık biraz az olduğu için şöyle bir yarım kadar daha eklemek istiyorum. Ve tabii ki olmazsa olmazım, vazgeçilmezim bir ürünüm daha var ki onu da hemen eklemek istiyorum. Şöyle çamaşır sodası. Şöyle bakın, çamaşır sodası. Bundan yaklaşık bir 5-6 kaşık kadar koyacağım. Ben bunu her yerde çok amaçlı bir şekilde kullanıyorum. Bir tek çamaşır için değil, bir tek perdeler için değil. Her yerde ben bunu kullanıyorum. Bakın şimdi çaydanlığımı ne kadar da güzel temizleyecek. Bunu hep birlikte göreceğiz ve şahit olacağız. Ben şimdi Şöyle bir yemek kaşığı koyuyorum. Bakın demek istediğim tam olarak buydu. Şimdi bir kaşık daha koyacağım. Bakın nasıl da foşur foşur kaynatıverdi. Bir tane daha koyacağım. 3 ve artık dördüncü kaşıkla da yeterli olur diye düşünüyorum. Evet. Bakın şimdi bu. Şöyle biraz altını açayım da içerisindeki kaynamaya başlasın. Evet, şimdi bir kaynamaya başlasın. Ve görmüş olduğunuz üzere zaten soda hemen eriyip gitti sıcak suyun içerisinde. Hemen etkileşim içerisine girdi. Evet, suyumuz <laughs> kaynarsa eğer. Şöyle ben suyumu kaynatıp hemen geliyorum. Suyu kaynatıp hemen gelecektim ama bir şey göstermek istiyorum. Bakın görüyor musunuz? Limon tuzları da hemen nasıl da eriyip kaybolup gitti. Ama zaten kaynamaya başladı. Ama şöyle bir fokur fokur kaynamaya başlasın. Evet arkadaşlar, şöyle görmüş olduğunuz üzere suyum kaynamaya başladı. Hemen çaydanlığımı alıyorum. Şöyle içerisine böyle daldırıyorum. Daldırıyorum ve benim suyum çok az geldi. Su ilavesi de yapacağım. Bu şekilde kaynayacak. Hatta su ilavesini istiyorsanız birlikte hemen yapalım. Evet, ben şöyle su ilavemi yaptım. Tabii ki de soğuk su koyduğum için hani şu an kaynamıyor ama bu şekilde kaynadıktan sonra bir 10-15 dakika kadar bekleteceğim. Hani o şekilde kaynatacağım. Daha sonra temizleyeceğiz. Evet, şöyle kaynamaya başladı. Kaynamaya başladıktan bir 10-15 dakika sonra altını kapatacağım. Evet arkadaşlar, şöyle altını kapatmadan sizlere göstermek istedim. Bakın suyun haline. Şöyle hemen bir kapatmak istiyorum. Evet, şimdi suyun haline bakın. Görüyor musunuz? Bakın o yanıkları tek tek söküp atmış. Şöyle bir çevirmek istiyorum.
Aa arkadaşlar, bakar mısınız? Bu kadarını ben bile beklemiyordum gerçekten. Şu kısımlarına bakar mısınız? Ne kadar güzel temizlemiş. Şöyle göstereyim. Şöyle ben çevire çevire yıkadım. Malum tencereme sığmadı. Şöyle bakın. Ve şöyle bir çıkarmak istiyorum. Bakın, bakın şöyle daha göstereyim yakından. Şöyle bir ileri geri yapıp geriye alıp bakın eski haline bakabilirsiniz. Hani baktığınız zaman ben bununla nasıl uğraşacağım, nasıl telleyeceğim, nasıl onu yapacağım, bunu yapacağım diye düşünüyorduk. Düşünüyordum daha doğrusu. Düşünülebilir. Şu kısmı bile içten kireçleri gitmiş ve temizlenmiş. Bakar mısınız? Bir taşla <laughs> beş kuş. Şöyle suyumu da bir daha göstermek istiyorum. Bakın. Bildiğiniz söküp atmış. Evet, şimdi şöyle görüyorsunuz zaten, anlatmama hiç gerek yok. Evet, biraz soğudu. Bu etapta ne yapacağım? Hemen göstermek istiyorum. Bakın içindeki kirecini hemen çözülüvermiş. Bu etapta hemen diş macunu sürmek istiyorum. Markası hiç fark etmez. Diş macunu sürüp bu kısımları telleyeceğim. Tellemek zorundayım. Evet, görmüş olduğunuz üzere diş macunumu sürüyorum. Gerçekten bu sonucu beklemiyordum. Çünkü ilk kez bu kadar bir yanmış çaydanlığım oldu diyebilirim. Evet, bu kısmını daha sonra tekrar ısıtıp temizleyebilirim. O kısmı biraz bekleyebilir. Önemli olan şu kısımlar. Evet, bakın. Terapi gibi, inanın. <laughs> Şöyle bakın. Yani şu kısımla yapmama rağmen, süngerimin o kısmıyla, sert kısmıyla yapmama rağmen harika bir şekilde çıktı. Yani o yağlardan, o yanıklardan iz kalmadı. Yani şu an kalmadı gibi duruyor. <laughs> En azından. Bu sonucu göstermek için hemen bir yıkamak istiyorum.
Evet, şöyle göstermek istiyorum. Bakın. Tertemiz oldu arkadaşlar. Gerçekten. Şimdi ben bu kısımları hemen altını telleyip temizleyip geliyorum. Hemen kısa bir çekmek de istiyorum sizler için. Şöyle ısıttım. Sıcak. Yine <clears throat> şöyle diş macununu süreceğim. Şöyle bir miktar parlatıcım var. Evet, parlatıcı ile şöyle parlatıcım şu şekilde. Hemen ovalamaya başlıyorum. Nasıl bir yanık oluştuysa artık ben bu yanığa sabahtan beridir çözüm bulamıyorum. Daha doğrusu zorlanıyorum. Evet, şöyle görmüş olduğunuz üzere diş macunu sadece şöyle bakın parlatıyor. Onun dışında yanıklarda pek etkisini göremedim ben ama ben bunun altına son kez bir de bir <laughs> yağ çöz sıkacağım. Isıtıp tekrardan yağ çöz sıkacağım. Bir de öyle deneyeceğim. Daha sonra en son halini paylaşacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben şöyle önce bir yağ çöz sıktım. Isıttım, yağ çöz sıktım. Daha sonra altını tellemek zorunda kaldım. Siz siz olun, çaydanlığınızı kesinlikle yakmayın. Ola ki yaktınız, hemen ama hemen müdahale edin. Benim gibi bekletmeyin. Ben içerik olsun diye beklettim ama hata etmişim. Şöyle bir kaydırırsanız, şöyle bir geriye alırsanız videoyu, bakar mısınız? Tertemiz olmadı mı? Şöyle geriye alırsanız ne demek istediğimi çok güzel anlayacaksınız. Ve artık ben de burada videomun sonuna gelmiş bulunmaktayım. Beni buraya kadar izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.